Merhabalar. Üç günlük Lübnan'ın başkenti Beyrut'a seyahate gidiyoruz. Bu gezide nereleri geziyoruz, neler yapıyoruz kendi çerçevemizden sizlerle paylaşıyorum. Hadi gelin hep birlikte neler yapacağız izleyelim. Uber'ler havalimanının kapısına gelmiyor. Hemen karşıya geçince otopark var. Orada karşılıyorlar sizi. Şöyle burası çıkış yerimiz. Bu da taksimiz. Evet, şimdi taksiyle otelimize doğru gidiyoruz. Biraz böyle etrafı görüntülüyorum ki fikir sahibi olunsun şehirle ilgili.
Only this way to your location, no other way.
Okay. Okay. <laughs>
Normally we need five minutes.
Uh-huh.
Today, uh, Monday, you know, all in one time going work.
Trafik.
Yes, traffic.
Üç gün kalacağız burada. Üç farklı otel aldık. Yine hem farklı lokasyonları hem de farklı otelleri deneyimlemek için. Bugün de pazartesi olduğu için biraz trafik var. Aslında beş dakika beş kilometre mesafedeyiz. Biraz yağmur başladı. Devam ediyoruz otele doğru. Otelimiz Radisson Blu. yedi yüz on yedi numaradayız. Bakalım bizi nasıl bir oda bekliyor. Hmm, süslemişler. <laughs> Şöyle balkona da bakalım. Sahile çok yakınız. Birazdan şehri keşfetmeye çıkacağız. Şimdi benim gidilecek yerler listemde eski bir Holiday Inn oteli vardı. bin dokuz yüz yetmiş yılındaki iç savaştan sonra açıldıktan bir yıl sonra kapanan ve bu halde olan Holiday Inn oteli. Yan cephesini görüyorsunuz. Biraz sonra önünden geçeceğiz. Geçerken de ön cephesini çekerim. Arka tarafı da marina tarafı. Şimdi oraya doğru yürüyüşe çıkıyoruz. Odamızın manzarası bu şekilde. Beyrut'taki otelimizden çıktık. Şimdi sahil boyunca Güvercin Kayalıklarına doğru yaklaşık altı kilometrelik bir yürüyüş yolumuz var. Onu yürüyeceğiz. Hava güzel, yağmur dindi, güneş de çıktı. Güzel, keyifli bir yürüyüş bizi bekliyor. Yürüyüş rotamızın başlangıcına geldik. Otellerden sonra burası yürüyüş yolunun başladığı ilk nokta. Buradan Güvercin Kayalıklarına kadar yaklaşık bir buçuk saat yürüyüşümüz var. Beş buçuk kilometre. Şimdi sağ tarafımızda deniz. Ee, bu yolu yürüyeceğiz bakalım. Önemli yerleri gördükçe çekimler yapmaya devam edeceğim. Burada balık tutuyorlar. Yazın da sanırım burada yüzüyorlardır merdiven koyduklarına göre.
Bayağı bir yürüdük. Bayır yukarı çıkıyoruz şimdi. Hem bir dinlenelim dedik. Sağ tarafımızda bir tesis gibi bir şeyler var. Denizle bağlantımız kesildi. Sol tarafımızda böyle güzel apartmanlar, evler var. Karşıda da bir Luna Park görüyorum. Bayağı bir uzakta. İki buçuk kilometre olmuş. Yerde maraton şeyi var. Muhtemelen başladığımız yerde sıfırı vardı. Devam ediyoruz ama deniz bitti. Aa, buradan gideceğiz bence. Sağdan. Bu yol çok bayırdı. Hiç yürüyesim yoktu. Şöyle gidiyoruz. O yol çıkmıyormuş. Bu bayırı tırmanmak zorundayız. Devam. Bayırı tırmandık. Sonunda güvercin kayalıklarına geldik. Böyle gerçekten yüksekten gören güzel bir yer burası nokta. E, burayla ilgili bir yorum okumuştum internette dolaşırken, burayı araştırırken. Diyordu ki her turistin mutlaka geldiği güvercin kayalıklarına siz de bir turist olarak gitmelisiniz. Ama çok bir şey yok. Güzel bir manzara. Biz de öyle düşünüyoruz. Geldiğimize değer bence. Tekneyle de gelmişler tam arkasında. Oo, aşağıya da inmişler ama buraya inmeyi göze alamıyorum şu anda bu sıcakta. Yaklaşık bir on dokuz derece sıcaklık var. Güzel bir bahar havası. Güvercin kayalarından sonra yürümeye devam ediyoruz. Movenpick Otel var. Onu geçtikten sonra da böyle çok güzel bir plaja geldik. Brezilya sahilleri gibi. Şimdi böyle şehrin içine karıştık. Epey bir trafik var. Buradaki motosikletler de genelde böyle tenteli. Oldukça kalabalık ve yoğun bir trafiği var. Öyle yürüyoruz yolun kenarından. Marina bölgesine doğru gitmeye çalışıyoruz. Şehrin içinden bu sefer. Yürümeye devam ediyoruz. Böyle bir alt geçit var. Şehrin diğer tarafına gelmemize az kaldı. Harita üzerinde göstereceğim bu yürüdüğümüz yolları da. Böyle güzel kafelerin olduğu bir sokağa geldik. Ee, onun adında bir kafe bara gideceğiz. Bakalım kokteylleri çok güzelmiş. İnternette gördüğüm kadarıyla orayı deneyimleyeceğiz. Biraz daha böyle değişik dükkanlar yer almaya başladı bu sokakta. Böyle.
Aa, Lina isimli kafeye geldik. Burada böyle bir tatlı söyledik ve de çok güzel şekilli cappuccino'muz var. Bakalım test edelim. İki cappuccino bir de e, tatlıya toplamda on dört nokta otuz dolar verdik. Memnun kaldık. Yolda yürürken böyle iki farklı bina gördük. Bir tanesi yepyeni mimarisiyle dikkat çekiyor. Diğeri de bu yıkık haliyle. İkisi yan yana. Beyrut'un en önemli simgesi olan Muhammed Al-Amin Camii, büyüklüğü ve masmavi kubbesiyle oldukça ihtişamlı bir cami. Cami eski görünüyor olsa da iki bin sekiz yılında açılışı yapılmış. Caminin altmış beş metre yüksekliğinde dört tane minaresi var. Lübnan'ın eski başbakanı Refik Hariri caminin yapımında büyük rol oynamış. Cami aynı zamanda Mavi Kubbeli Cami olarak da anılıyor. Osmanlı mimarisinden esinlenerek yaptırılan caminin içi de dışı kadar güzel. Çinileri İznik, görkemli avizeler ise İstanbul'dan getirtilmiş. Beyrut'a geldiğinizde burayı da mutlaka rotanıza eklemelisiniz.
Çok güzel çıkıyor videoda.
Çalışan bir ışık bulduk Beyrut'ta. Genelde trafik ışıkları çalışmıyor. Çok ciddi de bir egzoz kokusu var etrafta. Şöyle güzel bir caddedeyiz. Işıklı şu güzel sokağa doğru girmeyi planlıyoruz. Yağmur hızlandı.
Kontrol yok, ceza yok. Bak bu geçti gitti.
Evet, ışıklarda geçiyorlar. Şu an bize kırmızı yandı. Daha da <laughs> hızlanmamız lazım bence.
Jean Paul.
Bir anda sürprizler çıkıveriyor sokakta. Şimdi ışıl ışıl bir sokağa döndük.
Wow.
Buralar tabii daha turistik ve güzel sokaklar. Bizim Balat sokaklarına benziyor. Böyle bir yer.
Ne? Çok sık.
Böyle yıkık binaların arasında yürürken bir anda çok güzel kafeler, restoranlar, dükkanlar karşınıza çıkıveriyor. Şimdi yine bir örneğini göreceğiz. Burada böyle yürüyoruz. Sağ tarafımızda tır. Hemen bu bina bittikten sonra ışıklandırılmış bir sokak. Yanında güzel restoranlar, gift shoplar, butikler.
Gerçekten ilginç bir şehir. Zıtlıklar bir arada. Bu karşımızdaki Le Chef Restoran buranın meşhurlarından biri. Yöresel yemekler yapıyor. Vedat Milor de gelip burada yemek yiyip beğenen kişilerdenmiş. Biz burayı denemeyeceğiz bu akşam. Ama listemde vardı. Böyle bir çekmiş olalım. Bu sokağın ilerisinde. Zaten Google Maps'te konumu çıkıyor yazdığınızda. Şimdi meşhur bir yöresel restoranta geldik. İşte sigara böreği gibi bir şey aldık. Tabule aldık. Humus aldık. Hmm, yemeklerimiz de geliyor. Orada bekliyoruz. Bir de böyle karışık kebap aldık. Kebaplar altında. Burada da var. Şöyle. Bir de böyle hellim almıştık ama bir de böyle hellim almıştık. Onu çekemeden yedik maalesef. En güzellerinden biri buydu. Restoranttaki hesabımız geldi. Marina'daki bu güzel restoranda iki kişi bunları yedik. seksen beş dolar hesap ödüyoruz. Restorantın ismi bu. Beyrut'taki ikinci günümüzdeyiz. Az önce odadan çıkış yaptık. O diğer otelimize geçmeden önce de biraz lobide oturup kahve içelim istedik. Ee, biraz da otellerin fiyatlarından bahsetmek istiyorum. Buradaki konakladığımız otele, e, seksen üç dolar verdik. Radisson Blu'ya. Buradan da Royal Tulip Otel'e geçeceğiz. Oranın fiyatı da yüz dolar. Son günde Hilton Beyrut'ta kalıyoruz. Orası da yüz kırk iki dolar. Buraya, e, yıl dönümü dediğimiz için bize pasta hediye etmişlerdi. Şimdi o pasta ile birlikte kahvemizi içeceğiz. Sonra da diğer otelimize geçeceğiz. Görüşürüz. <laughs> Evet, otelimize geldik. Royal Tulip Otel. <laughs> Böyle bize yine hazırlamışlar, süslemişler. Girdiğimde karanlıktı, çok güneş alıyor. Böyle bir manzarası var. Bir de banyoyu çekersem tüm odayı göstermiş olacağım. Banyosu da böyle. Sahile doğru yürürken yolumuzun üzerinde bir A V M çıktı. Burayı da bir gezelim istedik. Bütün dünya markaları var içerisinde. Böyle bir çikolatacıya denk geldik. Tatlı severler olarak denemek istiyoruz. Bunları on iki dolara aldık. Şimdi hemen bir tadına bakalım açıp. Şöyle üzerinde meyveler var.
Güzel mi?
Güzel. Beğendim.
<laughs>
Böyle de büyük boyner tarzı lüks bir mağaza var. Dört katlı burası da. Yürümeye devam ediyoruz. Sokaklar böyle. Kaldırımlar çok düzensiz inşa edilmiş. Yani yan yana iki kişi yürüyemiyorsunuz. Arabalar park ediyor. Bir anda kaldırım bitiveriyor. Şu kadar yükseklikte kaldırım bakın. Ayağımın neresine geliyor. Roma hamamı kalıntılarına geldik. Burasının etrafını kapatmışlar. Böyle tel örgülerin arkasından elimizi sokarak çektik şu anda bu görüntüleri. Şimdi kapattıktan sonra geniş açıyla da çekeceğim nasıl bir ortamda olduğumuzu. Evet, böyle bir yerdeyiz. Etrafta güvenlik önlemleri yüksek derecede. Yol kenarından böyle daha geniş bir açıyla da görebiliyorsunuz. Orada herhalde caminin yakın tarafında böyle ekstra bir güvenlik önlemleri vardı. Burası açık. Sadece şöyle parmaklıklar var. Çok çöplük içinde. Bunlar Roma'da olsa nasıl korunurdu? Tertemiz. Böyle değişik bir sokağa girdik. Sokağın başında bariyerler vardı ama giren çıkanlar var. Biz de girdik. Bazı binalar terk edilmiş. Bazılarında hala işler devam ediyor. Noktalarda güvenlikler var. Burası başkanın yeriymiş. Herhalde burası devlet dairelerinin falan olduğu yer de olabilir. Buraları bilen yazabilir yorumlara. Böyle bankalar falan var. Az yürüyen insan, hiç geçmeyen arabaların olduğu bir sokak. Şimdi buranın en meşhur A V M'sine geldik. Bütün dünya markalarının olduğu en lüks bölgesindeyiz Beyrut'un. Hadi bakalım gezelim orayı da nasılmış görelim. I love Beirut. Tam karşımızda çok güzel bir sokak var. Oraya doğru gidiyoruz.
Buralarda lüks kesimi Beyrut'un. Dün gezdiğimiz yerlere pek benzemiyor. Yine güzel bir Dior vitriniyle. <laughs> Bu sefer hareketli değil ama yine de çok güzel vitrin. Tam bizim şu mavi kubbeli caminin aşağısı buralara denk geliyor. Burada konserimsi bir şey var galiba. Sahne hazırlıyorlar. Yaklaşan Ramazan için burada hazırlıklar yapıyorlar anladığımız kadarıyla. Muhtemelen burada böyle yemek yerleri olacak. Şu anda yaklaşık dört beş gün kaldı Ramazan'ın başlamasına. Hazırlıklar tam gaz devam ediyor. Burada bir gözleme pişirme makinesi gördüm. Şöyle iki tane Urus'un olduğu lüks bir yerdeyiz. Bu bir. Bu da iki. <laughs> Etrafımız Urus'larla çevrildi. Diğer arabalar da yani işte Porsche Carrera'lar, Range Rover'lar, Mercedes'ler. Böyle bir bölgedeyiz. Dün akşam geldiğimiz, yemek yediğimiz marinaya bir de gündüz gelelim istedik. Gündüz de böyle bu şekilde Beyrut Marinası. Bir gün önce kaldığımız otelde solda bir yerde, hangisi olduğunu tam kestiremiyorum ama çok yakınız yani şu anda. Yine lokal bir restoranta geldik. Ee, tabule salatası söyledik. Humus söyledik. Birkaç siparişimiz daha var. Onları bekliyoruz şu anda. Falafel aldık. Bir de böyle burada her yerde bu patateslerden var. Biz de denemek istedik bundan. Böyle peynirli, za'atarlı bir pide gibi bir şey aldık fırında pişen. Bu da oldukça güzeldi. Evet, bu yediklerimize toplamda yüz on dört dolar ödüyoruz. Geldiğimiz restoranın adı da bu. Hilton Otel'e geldik. Burası üçüncü ve son otelimiz. Böyle bir banyosu var. Hızlıca gezmek istiyorum. Böyle bir masa. Oldukça büyük oda. Kocaman <laughs> dört kişilik neredeyse sığacak kadar büyük bir yatağı var. Ve çok güzel bir balkonumuz var.
Güzel bir manzaramız var. Son gecemizde bu oteldeyiz. Beyrut'taki üçüncü günümüzde Biblos isimli bir kasabaya gidiyoruz. Burası bir Akdeniz kasabası tarzında çok güzel sahili olan bir bölge. Ee, orayı da merak ediyorduk. Merkezde de böyle gezebileceğimiz yerlerin çoğunu gezdiğimiz için orayı gezelim dedik. Bir Uber aldık. Yaklaşık otuz dokuz dakikalık yolumuz var. Oraya doğru gidiyoruz. Oraya gittiğimde de detaylı zaten çekerim kasabayı da. Heyecanlıyız nasıl bir yere gideceğimizle ilgili. Biblos'a geldik. Böyle güzel pırıl pırıl bir yer. Şimdi böyle bu sahilinde biraz dolaşalım bakalım. Burada küçük bir balıkçı barınağı gibi bir yer var. Burada balık fosilleri müzesi var. Giriş ücretsiz. Böyle bir sokak var.
Evet, üç günlük Beyrut seyahatimizin sonuna geldik. Şu anda havalimanında uçağımızın kalkmasını bekliyoruz. Kısaca Beyrut'u özetlemek gerekirse Türk vatandaşlarına üç ay süreyle e, vizesiz giriş imkanı sunan e, güzel bir ülke. Biz herkese tavsiye ederiz. üç gün yeterli oldu bizim için. Onun dışında ödeme birimi olarak kendi paraları olmasıyla birlikte her yerde dolar kabul ediyorlar. E, yanınıza dolar getirirseniz hiçbir ödemeyle ilgili sıkıntı yaşamazsınız. Kredi kartı her yerde geçiyor. Ulaşım aracı, aracı olarak Uber kullanabilirsiniz. E, her yerde çok taksi var. Hiç ulaşımla ilgili sıkıntı çekmezsiniz. Fiyatları da oldukça uygun taksilerin. E, konakladığımız otelleri çektim zaten. E, hiçbir güvenlik sıkıntısı yaşamadık. Beyrut güvenli mi diye çok videolar var internette. Biz hiçbir sıkıntı yaşamadık. Son derece keyifli, güzel bir üç gün geçirdik. Herkese burayı tavsiye ederiz.